Şimdi bir uyuşturucu haberi ekranlara getireceğiz. Van'la klasikleşen haberlerden birisi sevgili izleyiciler maalesef. Üzüntümüzü Türkiye kamuoyuna belirten bir haber. Yani insanlar Van'ı neyle tanıyor? Van'da 3-5 terör olayı eylemi olduğunda insanlar Van'ı bir terör şehri olarak Batı anlıyor, anlamaya çalışıyor. Kötü bir imaj oluşturmaya. Bu şehrin imajını ayrı konuşmak lazım. Konuyla ilgili çok yazılar yazdım. Diğer taraftan uyuşturucu güzergahı gibi bir algılama var. Yani Van kötü şeylerle anılmasın. Gerçekten bu uyuşturucuyla ilgili biz dedik ya, baronlara dur demek lazım sevgili izleyiciler. Bu işi taşıyıcıları cezalandırılırken bu işin asıl baronları, vampirleri, bu ülkeye, insanlığa zarar veren meseleleri gündeme taşıyıp konuşmak lazım. Asıl işin bataklığını kurutmak gerekiyor. Onu anlatmak istiyorum. Zira ülke gündemine Van işte böyle olumsuz şeylerle geliyor. Van polisi İpekyolu ilçesinde narkotik köpeği Irmak ile bir operasyona daha imza attı. Yapılan operasyonda arazide taşlar arasına gizlenen eroin ve metamfetamin ele geçirildi. Olayla ilgili iki şüpheli gözaltına alındı.
Renk ve görünüm itibariyle eroin maddesi.
Narkotik dedektör köpeği Irmak her yeri böyle didik didik aradı.
Renk ve görünüm itibariyle eroin maddesi.
Van polisi il merkezinde ve ilçelerde haksız kazanç sağlamak amacıyla uyuşturucu madde ticareti yapan şahıs ve şahıslara yönelik çalışmalarına aralıksız devam ediyor.
Renk ve görünüm itibariyle eroin maddesi.
Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri İpekyolu ilçesinde operasyon için harekete geçti.
Renk ve görünüm itibariyle eroin maddesi.
Narkotik dedektör köpeği Irmak ile yapılan aramada 120 paket halinde 60 kilo 710 gram eroin maddesi, 15 paket halinde 11 kilo 645 gram metamfetamin maddesi ele geçirildi.
Renk ve görünüm itibariyle eroin maddesi.
Ayrıca operasyonda iki kişi ise gözaltına alındı.